Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rafet. GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi motor kontağı, evet, motorcu kontağı görevi açılmıştı. Şimdi oraya gidiyorum. Kuru kafa, aşk yumruğu görevleri, motor görevlerini yap öyle gel diye söylemişti. Bakalım. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar Ekstrem 13 Analik Fenerbahçe'yi çektim. Daha editlemedim ama. Bunu yüklerken de onu editleyeceğim. O editlenirken de bir yandan da canlı yayın yaparım diye düşünüyorum. Evet, arabayı çok güzel dağıttım. Şimdi tebrik ediyorum öncelikle. Şimdi <clears throat> arkadaşlar, şimdi GTA Vice City şimdi düşündüm de arkadaşlar, şimdi aklıma geldi. GTA Vice City'de acaba multiplayer oynanabiliyor mu? Hani GTA Samp, GTA San Andreas multiplayer oluyor ya. Bunda da öyle oluyor mu diye düşünüyorum. Adamla dalga mı geçiyor? Görevin adına bakalım.
Ah, got you again. Hey, Vercetti. Cougar says you can handle a bike pretty good.
Hey Verseri, ne var la?
Yeah, how many more errands am I gonna have to run?
Silindir.
I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about brawling.
Aynen.
It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right. I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
Ne yani, burası en büyük ailesi şey diye diğerleri küçük mü?
I was locked up during Nam Ugly business.
Which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
All right.
Ortalığı karıştıracağız yani. Verilen zaman yeteneği kaos metreyi doldurman gerekiyor. Böyle mi? Böyle mi? Bunun gibi. Ha, şey, insan öldüreceğiz. Anladım, anladım, okey. Ama şunları da şey yapalım, dur. Şunu da öldürelim. Ha, bu da işe yarıyormuş gerçi. Tamam, okey. Şimdi gel abi sen. Heh. Şu bizim aracı da patlatıver ha.
Gel lan buraya. Ha. Patla. Hop. Oo tamam. Ama bu bir gider misin? Hı. Tamam, bu görevi de yaptık. Şimdi bakalım. <laughs> Hurdaya dönmüş araba motor sağlanmış gibi duruyor. Enteresan. Bağlı domuz mu? Sen görevinin adına tüküreyim ben ya.
Hey there, Mitch.
Ne haber Mitch?
Well, if it ain't badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you.
Tabii ki.
You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security.
Motorumu getir derken senin zaten motorun yok mu?
Come on.
Gerizekalı. Mal lan bu adam. Harbi mal ya. Bir gangsterin motorunu çaldı, geri getir onu. Şimdi... Oğlum araba verin bana o zaman. Bayağı çok işimiz var bu görevde. Ver abi bana motoru. Heh, yürü git.
Don't piss me off.
Tam motoru şeyi geldi he, valla. Bu motorla bakalım nereye kadar. Şey olsaydı PCJ 600 turbo. Ha şu motor, şu motor evet. Gel buraya. Dur. Dur lan dur. Senin ben var ya. Vurdum onu. Bana o motor lazım abi ya. Lan bir motoru alamadım iyi mi? Allah kahretmesin ya. Adamı deviremedim. Tüh. Neyse. Ha şu motor, evet evet.
Dur dur. Sen bir inebilir misin? Heh. Aynen baba, tamam. Şimdi bu motorla işimiz daha da kolay. Bunun çünkü kontrolleri biraz daha iyi öbürüne göre. Şuradan atlayacağız. Aa! Nasıl böyle uçtu lan? Oha! Yuh! Aa tüh. Şimdi ne olacak? Bu motoru kapabilmem için. Ha, motoru kapacağız. Ne var lan? Ne var oğlum? Çekil. Yakarım çıranı. Ayıp oldu. Ha. Oğlum sen hayırdır lan? Gel gel. Al. Böyle ağzını burnunu kırarım seni. Buradan adam çıkıyor sürekli. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Motora atlayıp kaçacağız.
Listen to the song Dragon Eyes. It says everything that needs to be said about her.
Kaç abi kaç. Direkt kaç.
You can't help me.
Çık buradan direkt.
It's raw, like a chicken's head, you know?
Uç. Çıkış var mı?
The pain grips you and makes you think about everything.
Hadi be, yok. Lan yapma, hayır. Ha, şu diğer taraftan, evet.
It's the longest night of all.
Diğer taraftan.
December of the soul.
Buradan çıkacağız. Sakin bir şekilde.
Jess, this has been the best interview of my life.
Aman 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 aman. Oha, adamlar geliyor. Oha, geliyor.
Thanks so much for coming on. For all you Love Fist fans out there, it's time for a contest.
Ulan!
Ladies and gents, you're listening to me, Jess Torrent of K-Chan, being interviewed by...
Manyağa bak nasıl geliyor hem de. Dön lan, dön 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 dön.
It's Amy. Oh, God. You forgot my name?
Oha. Ne biçim geliyorlar hayvan herifler.
Yeah, whatever. Citizens of Vice City, now you've got the opportunity to win a part of me, my signature, ink. I only give away parts of myself to people who have bought all our records, so you've got to answer this.
Neyse ben önüme bakayım. Oğlum sen bu kapının önündeki bu motorlar ne?
On which album did Beast Fist appear? Was it A?
Allah seni kahretsin Miç. Miç misin, it misin, nesin? Senin Allah cezanı versin ya hayvan herif. Ne oldu şimdi, buranın görevler bitti mi? Buranın görevler bitti herhalde. Neyse ben de artık sizin görevlerinizi yaptığıma göre artık bir tane motorunuzu bana ödünç verirsiniz herhalde. Diyerekten şu aşk yumruğu adlı kuru kafa görselli görevi yapalım.
Artık motor görevlerini bitirdim artık yani sen de bir zahmet kabul edersin diye düşünüyorum. Çok iyi. Geçtim. Hı. Ya ne oldu ya?
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Tamam, teşekkürler. Bir şey değil, ne demek.
Tommy!
Şehir turu mu?
Tommy! Tommy, man, that psycho's back!
Aa, tüh.
What's going on?
That psycho won't leave Love Fist alone.
Biliyorum bu görevi ya.
You didn't kill him, man, and now he's back.
Yeah.
Keşke kaydedeydim, ne bileyim ben.
The thing is, we need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making threats.
Limuzin diyor.
Tell me, I need my mom.
Abo o görev.
We're all bricking ourselves, man.
Okay, guys, calm down.
Vallahi o görev.
I'll handle this.
Tüh.
Normally, I wouldn't busy myself driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals.
Keşke kaydedeydim, ne bileyim ben.
But in your case, I'll make an exception.
Şimdi burada diyor ki aha.
I'm a VIP, and I want to live around people just like myself. Rich and divorced.
Sıçtık.
At last, man. Time for a well-earned drink.
Sonunda adam iç içmeyi tamam ettim beni uzak duruyor.
Are your venue's just 100 yards down the road, then?
Better make it a large one then.
Bir tane
Hey, Tommy, change the tunes, man.
salak.
I get all confused if my head's nae banging.
Ah, look! What's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Aşk kirletmeyecek
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die.
Şimdi ise ölme şansı veriyorum.
You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses.
Yavaşlarsan limuzin patlayacak dedim. Oha.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Easy.
We gotta find a bomb!
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
The bomb may be in the engine.
Çekil lan çekil.
We can't stop to get it.
We're all going to die.
Senin Allah cezanı versin.
I'm going to get pissed.
Patlama lan.
Hey, there's a view here, pal.
Hayır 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 hayır.
Hey man, Ansel's near the drinks cabinet.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka, that's boomshine.
Hayatım.
It's wired to blow!
Ah! They always said the drink would kill me.
Hayatımda zorlandığım en zor görevlerden biri.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Somebody do something.
I clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Çekil lan çekil. Hayır hayır.
Look, mate, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Hayır patlama hayır. Heh.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing.
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Çok zor, acayip zor bir görev ya.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a Love Fist tour bus.
Gerçekten direkt konsantrasyon ister yani bu
What am I gonna get a straw for, you get what I mean?
Which wire, Tommy?
görev.
The green one.
Hakikaten söylüyorum.
There isn't a green one. Oh, is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, net this in the cards, it looks green.
Şuradan geçelim. Hayır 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 no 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 hayır hayır hayır, Allah belanı versin senin ya.
Ya o direğe ben nereden çarptım Allah kahretsin ya. Çok da güzel götürmüştüm ya. Ya vay arkadaş ya.
Tommy!
Geç.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find a bomb!
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
The bomb may be in the engine.
Felaket uyuz oldum ya şu göreve.
Okay, stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Yapması gerçekten öyle böyle bir
Hey, there's a queue here, pal.
Hey man, answer's near the drinks cabinet.
zor değil yani.
Get out of my way.
Dön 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 dön. Hız al, hız al, hız.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka, that's boomshine. Ah!
It's wired to blow!
Bir saniye pardon arkadaşlar. Heh.
I always said the drink would kill me.
Tamam. Şimdi düzeldi.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
İşte bu trafik
Somebody do something.
Aye, clever!
arabanın yavaşlamasına bizim de patlamamıza sebep olan bir şey.
Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
En ufak bir çarpmada, en ufak bir yavaşlamada görüyorsunuz.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing.
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a Love Fist tour bus. What am I gonna get a straw for, get what I mean?
Hemen hemen şerit değiştir, hemen.
Which wire, Tommy?
Hızlan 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 hızlan, çabuk çabuk çabuk.
The green one.
Ha.
There isn't a green one. Oh, is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, net death in the cards, it looks green.
I should have dumped you lot when I had the chance, man.
Hadi bakalım.
Glory seeker.
Capitalist!
I've been carrying you for years.
Shut up, you muppet!
Big screaming girl.
Aye.
Shut it and pull a wire.
Which wire?
This one.
No!
Man, we're okay.
Haydi.
We ain't been blown up. Tommy, man, nice one.
Ha. Oh.
Rock and roll, man.
Şükür.
And we got a gig to go to, a racket to make, groupies to abuse.
Bir daha oluyordu sanki.
Oh, fist! Oh, fist! Oh, fist! Have you finished with that ball?
Evet, bitirdik arkadaşlar. Yaptık bu görevi de. Şimdi burada şurada iki görev yaptık. Bu da üçüncüsüydü. Bence gayet yeterli.
Orada bir katliam yaptık. Öteki yerde de motorunu aldık. Burada da bu görevi yaptık. Tamam. Oh, love first. Vay be.
Jesus running getting the tape. We thought we'd show you our temple of rock. <laughs> Get a feel for the love fest, you read?
Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffer tape.
Hey, to the kids, it's a temple, and we are the priests.
Bura ne lan böyle disco mudur?
Aye, well, if the kids like their priests half cut and clone dead, who am I to argue?
Boks ringi yeri midir? Nasıl bir yer la burası?
What? Tape's getting chewed up again? This rate we'll never get to play live.
Oh, shite! My bowels!
Right, we got to get on with it, so thanks again, Tommy.
Tövbe tövbe.
Give us a nice one. Bye.
Evet, bu görevi de tamamladık. Ama silahlar gitti, olsun. Motoru ver. Limuzin var ya. Şu işi daha önceden yapsaydık şimdi böyle olmayacak. Silahlar gitmeyecek. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidip oyunu kaydedelim arkadaşlar. Bütün görevler bitti. Hatta şöyle yapalım. Bence gidip Malibu kulübünü alalım. Hakikaten diyorum. Gidip Malibu kulübünü alalım. Oradan da kaldığımız yerden devam edelim. Ama ilk önce şu şeye bir araba alalım. Tommy ne güzel gidiyorsun lan. Uf. Dön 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 dön. Oo, hava ne güzel. Karardı. Burada da birazcık bir hava bozuldu gibi sanki. Heh, telefon çalıyor.
Hello, Tommy.
Yeah.
It's Baker. Just wanted to say I really enjoyed the show. Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect. Good day. Keep riding hard, son.
İşini yaptığım her adam bana teşekkür ediyor lan. Sana minnettarız. Seni çok seviyoruz. Her şey için sağ ol falan filan. Vallahi.
Gidip şuradan hoppala oba. Uf, ne geçtim be. Oba. Hı. Şimdi şurada ne kadar burası? 120.200 12.120 dolar. Maşallah. Evet, burada evet. Evet, burası böyle. Oyunu kaydedelim. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.